Paskalya Adası deyince zihinde hemen o devasa, gizemli taş heykeller beliriyor, değil mi? Moai'ler.
Aynen öyle.
Peki kim yaptı bunları? Neden? Nasıl taşıdılar o devleri? Ve en önemlisi, hani hep anlatılan o hikaye, bu medeniyete ne oldu? Elimizdeki makalelere, araştırmalara bir daldık bakalım. Rapa Nui'nin, yani adanın yerli isminin gerçek hikayesi neymiş?
Bu yolculukta sadece arkeolojiye değil, son genetik bulgulara da bakacağız. Çünkü Rapa Nui'nin hikayesi genelde anlatıldığı gibi basit bir kendi kendini yok etti öyküsü değil, çok daha karmaşık.
Daha dirençli bir geçmiş yani.
Kesinlikle. Dirençle dolu bir geçmişleri var. Kaynaklar Polinezya kökenli bu halkın MS 900 ile 1280 arası bir dönemde muhtemelen 1200 gibi adaya yerleştiğini gösteriyor.
Peki, tamam. Şu Moai'lerden başlayalım o zaman. Sayıları 1000'e yakın, ortalama 4 metre diyorlar ama.
Ama bazıları 10 metreyi aşıyor, ağırlıkları 80 tonu geçebiliyor düşünün yani.
İnanılmaz gerçekten. Neredeyse hepsi de Rano Raraku denen volkanik bir ocaktan çıkan, hani işlenmesi daha kolay tüf taşından yapılmış.
Evet, görece kolay diyelim tabii. O ölçekte yine de muazzam bir iş. Bir de o bazılarının başındaki kırmızı pukao şapkalar var. Onlar da başka bir ocaktan getirilmiş.
Peki amaç neydi? Neden bu kadar devasa heykeller?
Genel kanı tanrılaştırılmış ataları temsil ettikleri Aringa Ora Ata Tepuna diyorlar ve mana denen kutsal ruhsal bir gücü taşıdıklarına inanıyorlar.
Mana. Yani bu güç ne işe yarıyordu?
Toplumu koruyor, bereket sağlıyor. Hatta Rano Raraku'daki bazı heykellerle ilgili yeni bulgular var ilginç. Bu heykellerin bulunduğu yerdeki toprağın daha verimli olduğu keşfedildi. Belki de doğrudan tarımsal verimlilikle bir ilişkisi vardı.
Vay canına, sadece dini değil yani.
Muhtemelen çok katmanlı. Zamanla klanlar arası bir prestij yarışına dönüştüğü de düşünülüyor. Daha büyük heykel, daha fazla mana, daha fazla güç demekti belki de.
Anladım. Peki gelelim o meşhur çöküş hikayesine. Hani tüm ağaçları kestiler, kaynakları bitirdiler, kendi sonlarını getirdiler deniyor ya. Ne kadar doğru bu?
İşte burası çok ilginçleşiyor ve popüler anlatıdan ayrılıyor. Evet, adada büyük bir ormansızlaşma yaşanmış, bu doğru. Ada bir zamanlar dev palmiye ağaçlarıyla kaplıymış.
Ama
Ama bunun tek suçlusu insanlar olmayabilir. Yani evet ağaçları kesmişler ama yerleşimcilerle birlikte gelen Polinezya fareleri var, Rattus exulans. Bunların palmiye tohumlarını yiyerek ormanın kendini yenilemesini büyük ölçüde engellediği anlaşılıyor.
Fareler mi?
Vay be. Evet, daha da önemlisi yeni genetik analizler var elimizde. Bunlar çok net. Avrupalılar 1722'de adaya ayak basmadan önce büyük bir nüfus çöküsü yaşanmamış.
Ciddisiniz. Yani o kendi kendini yok etme teorisi çöküyor mu?
Aynen öyle. Sağlam değilmiş gibi duruyor. Nüfusları görece istikrarlı kalmış. Rapa Nui halkı o zorlu koşullara rağmen inanılmaz bir direnç göstermiş ve adapte olmuş. Mesela taş malçlı bahçeler yapmışlar.
O nedir?
Toprağı volkanik taşlarla kaplıyorlar. Bu hem topraktaki nemi koruyor hem de taşlar zamanla ayrışıp toprağı zenginleştiriyor. Zekice bir tarım tekniği.
İnanılmaz bir adaptasyon yeteneği. Kesinlikle. Heykel yapımı durduktan sonra Huri Moai denen heykelleri devirme dönemi yaşanmış. Evet. Ama bu tam bir çöküşten ziyade toplumsal bir dönüşümü, belki iç çatışmaları, belki de inanç sistemindeki bir değişimi gösteriyor olabilir. Yani bir yok oluş değil, bir değişim süreci. Sonrasında mesela Tangata Manu yani kuş adam kültü gibi yeni sosyal ve dini yapılar ortaya çıkmış.
Anlıyorum. Yani asıl büyük yıkım o hep anlatılanın aksine Avrupalılarla temastan sonra mı geldi? Kaynaklar bu konuda net mi?
Kesinlikle ve ne yazık ki çok net. İzolasyonları yüzünden dışarıdan gelen hastalıklara karşı sıfır bağışıklıkları vardı.
Ah evet.
Avrupalıların getirdiği çiçek, tüberküloz gibi salgınlar nüfusu kırıp geçirmiş. Yetmemiş gibi 1860'larda Perulu köle tacirleri saldırmış.
Köle tacirleri mi?
Evet. Adadan yaklaşık 1500 kişiye ki aralarında liderler, bilgi sahibi önemli kişiler de var, köle olarak Peru'ya kaçırmışlar. Hastalıklar ve bu köle ticareti yüzünden, düşünün 1877'de adada sadece 111 Rapa Nui kalmış.
111 kişi mi? Bütün bir medeniyetten geriye. İşte asıl çöküş buydu. Dış etkenlerin yol açtığı trajik bir yıkım. Hatta genetik bulgular daha da ilginç bir şey söylüyor. Avrupalılardan yüzyıllar önce, milattan sonra 1250-1430 gibi bir dönemde Güney Amerika yerlileriyle de bir temas yaşanmış.
Gerçekten mi?
Yani o kadar da izole değillermiş aslında.
Görünüşe göre öyle. Bu da Rapa Nui'lerin ne kadar müthiş denizciler olabileceğini düşündürüyor.
Yani Rapa Nui'nin hikayesi aslında bize hep anlatılan o basit eko-kıyım masalından çok daha derin. İnsanın yaratıcılığı, adaptasyon yeteneği ama aynı zamanda dış etkenler karşısındaki o acımasız kırılganlığı.
Kendi iç zorluklarına, belki fare istilasına rağmen direnmişler. Ama asıl darbe, asıl yıkım dışarıdan gelmiş.
Aynen öyle. Bu bize izole toplumların hem ne kadar dirençli olabileceğini hem de dış temasın sonuçlarının ne kadar öngörülemez ve yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Onların hikayesi sadece bir uyarı değil, aynı zamanda zorluklara rağmen var olmaya çalışan yenilikçi bir kültürün de kanıtı aslında. O dev heykeller hala ayakta. Bize hem başarılarını hem de trajedilerini fısıldıyorlar sanki.
Peki, Rapa Nui'nin bu yeniden okunan, daha karmaşık ve dürüst olmak gerekirse daha trajik hikayesi, sizin insanın çevreyle ilişkisi, uygarlıkların iniş çıkışları ve beklenmedik krizler hakkındaki düşüncelerinizi nasıl etkiliyor? Bence üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soru. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar buluşmak üzere.